Evet, bugün <clears throat> birazcık hastayım, üzgünüm. Bugün TikTok'a attığım videoları inceleyeceğim. Nasıl videolar attığımı hatırlamıyorum. Absolute sinema dostum. Hadi bakalım başlayalım, evet. Burada bir sürü video var. <laughs> Hangisinden başlasam? Bu da ne? <laughs> Ya ben bu videoyu nasıl... Burada Fortnite var. İki tane. Burada çok fazla TikTok anlayamadığım için bak burada bak. Bak buraya kadar bak şu çizimli videoya kadar TikTok anlamadım. Ondan sonra yukarı kaydırıyorsun, TikTok anlamaya başladım. Biraz geri anlamışım. Yani şu video neymiş lan?
Kara bak kara oğlum, çok iyi lan.
Oğlum ya, o sırada köydeydim. Ankara diyor. Oğlum Bursaklar yağmıyor ki oğlum. En çok Ankara'nın öbür illerin, bu ne lan? Poppy Playtime ne alaka lan? Sprunki. Sprunki Guess Kick Sika Sokskari. Ne? Nasıl? Bu ne?
This dog is. Wait, what the fuck? What's going on? I'm scared! Who the fuck is.
He, biliyorum. Bu ne? Bir tane video içinde video izliyoruz. Çok havalı. Kadın ne atacak ki? Gerdana, gerdana, oy gerdana. Niye söyledim bunu şimdi? Ya yıldızların altında yatacak.
Los Pingüinos.
Alnından bir ırmak, gölgeli bir salıncak.
Bir de iki, o.
Alnından bir ırmak,
Gölgede bir salıncak.
Alnından bir ırmak, gölgeli bir salıncak. Bir de ikimiz kalsa yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kalsa da,
Yıldızların altında. Ezberimde o şarkı. <sighs> Hayır ya. Uf, o eşekli video atacağım.
Wanna fucking in the summer.
Kendi ağzımla yaptım. Düşünebiliyor musun? Bu sadece
In a fucking drama.
What is perfect to me?
Telefon bu arada şeydeydi.
Fucking to the good. What fucking up yes to me.
Bir dakika.
Fucking video. What I try to say,
Bu şarkı ilk yaptığım şarkı bu muydu lan? Bu ne? Ha bu Balıkesir Bandırma hoş geldin lan. Ananı ya şarkıyı unut. Bir saniye lan. Bu ne?
Un video, mami.
Bunu ben yapmadım. <laughs> Kendimi Don Polisam. Hayır, ben Don Poli değilim. İlk yaptığım şarkı bu. Heh. İlk defa yaptığım şarkının görüntüsü. İlk defa ben yaptım kendi şarkımı. Spotify'da yayınlıyorum. Arkada bir daha basayım.
Mükemmel bir
Mükemmel bir edit varmış. Oğlum burası çok buradaki olay ne söyleyeyim? Pikachu izlemeyenlerin kafasını. Pikachu ketçabı çok seviyor. Ve ben de buna özel bir video yaptım. Arkadaşımın Pikachu'su vardı. Evde de ketçap vardı. Ben de dedim ki acaba Pikachu ile ketçapla ilgili bir video yapsam dedim. Ve ben de bunu yaptım. Nereye
Get up, get up.
Ne? Güncük bir şey buna. Tam bu kadar.
Neyse korkunçluğu bırak. Brawl Stars ama
O ne lan öyle, kaç tane uygulama var bende. Oha, ben o kadar uygulama yüklemiş miydim? İyi ki silmişim. <laughs> Ha, bu ne oldu? Hayır ya. Git. Çok bir tane daha varmış. Bu ilk yaptım. Ya bu sadece bir like almış. Kendi odamda iki like almış. Bu ne lan? <laughs> GG. GGS bum bum. Bu ne aga? Bu ne aga? Ay bu ne, ben çok fazla otistik oldum. Bu ne? Ha, fazla nota.
Bunu unuttum. Hazbin Otel burada Hazbin Otel izliyorum sandım. Hayır hayır. Bunu dinlemek zorunda mıyız? Kulağınızın patlamasını istemiyorsanız üzgünüm ama bir şaheser geliyor.
Sugar and cream.
Nasıl? Güzel miydi? Kulağınızın acıdığını biliyorum. Aa hayır. Oğlum ben kaç tane şarkı yap? Bu şarkı mı? Bunu bilmiyorum, hayır. Abi lütfen şarkı olmasın. Bu şarkı. Oh. Oğlum ben... Hayır yavaşlaya bak. Ses açıyorum.
My god, it's actual fucking circle. It's my fucking me. Trophy 1, 2, 3 to the winners. You kill me, fuck my zombies.
Abi hayır. Kulağım yanacak birazdan. Buraya. Makine topet. Okey. Profi kaç tane? Ben iki kere. What the fuck? Petscope. Tom. Talking Tom nerede? Aa. Nasıl videom? Videoyu açmak istemiyorum. Siktir git. O ne lan öyle? Hayır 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 hayır. Great job. Ha bu şey. Oğlum nasıl eskiden mi Fortnite çekmişim ben? Bakayım.
We got a number one victory royale, yeah.
Oynamışım hatta.
Fortnite Battle Pass.
Fortnite'i göstermişim. Sizde var mı diye hava atmışım herhalde. Bilmem. Burada bir şey var. Şimdi okey. Bu postu okuyalım şarkıyla birlikte.
Ve burada Poppy Playtime bağımlısı biri var herhalde. Fazla değil. Yani fazla değilmiş. Fazla. Fazla değil ha. Aynen. Hat bir saniye. Vallahi çok fazla Poppy Playtime atmışım. Bro, oğlum oha. Ben o zamanlar Poppy Playtime Chapter 3 bağımlısıydım. İlk attığım video bakalım neymiş. İlk önce selam, yeni katıldım TikTok'a, sizleri seviyorum, bay bay. Resim güzel. <laughs> Ne alaka? Bu burada bir tane
Time to figure your place.
Hangi? Hangi? Bu ne? Bu. Abi bu ne ya? Cidden bayağı fazla.
那就算世界满是荒芜，我们抬头就能看见月亮。
Bir de diyorum ben ne oluyor bak. Ben bir keresinde şey yaşadım. Karşıma
Mom, this is so good.
Your sister.
Karşıma çıktı bir an, dedim ki bu ne amına, bu TikTok böyle bir dedim. Sonra geri tuşuna bastım, bir baktım YouTube'a gelmişim. Korktum abi çok.
One, two, or three?
Bu ne lan?
Three.
Oo minigun yani. Burada arkadaşlarım var. Ben niye böyle konuşuyorum? TikTok Stüdyo mu? O ne lan? Bu ne lan? TikTok Stüdyo ne oğlum? Ve burada da sabitlediğim bir video var. Bu videoyu ben... Ha şey var.
Gitmeden önce içimde
Size çok üzüldüm bu arada. Ama ölmedi biliyorum. Ölmedi. Sen öyle diyorsan senin... Ölmedi ya. Hayır yok yok. Ya ne alaka oğlum ya. Jinx ölmez oğlum ya. Sen kafayı bozmuşsun biraz ama Jinx ölmez oğlum. Doom Slayer. Çok fazla Doom Slayer atmamışım. Bir tane atmışım. Bu ne lan? Gerçekten.
Düşünürüm bütün suç sende miydi, yoksa şefkatsiz miydim çoğu zaman? Üzülürüm dönüşü olmayan yollardan,
Yürümüşüz beraber diye. Habersiz iki genç el ele. Sevinirim. Rüyama gelirsen uyanırım.
Oğlum ya. Hesabı geri kazanamadım ama. Alamadım. Hesap çalındı çünkü artık. Bu ne lan? Sos has. Abi, kaç tane yaptım ben ya? Ben bunlardan kaç tane?
I'm a bad
Kaç tane şarkı yaptım? Lütfen birisi TikTok hesabımı yesin ve kaç tane şarkı yaptım yorumlara yazsın. Lütfen bak bak bak, hesabı veriyorum. Bak şurada. Bak profil resminin altında. Girin bakın kaç tane müzik yaptım. Merak ediyorum şu an. Çok fazla var çünkü burada. Abi korkuyorum. Ben kendimden korkmaya başladım şu an. Çok ya eski eski benden korkuyorum artık. Bu ne? Bakalım ne? Roblox video biliyorum. FNAF. FNAF'tan az atmışım. Bu arada FNAF atsaydım var ya kesin bayağı izlenirdi. Neden mi? Neden olduğunu biliyor musun? Sormaya gerek yok oğlum. FNAF çok fazla oynanan bir oyun. Olmamış. Keşke olsun. Oğlum, iyi ki olmamış. Ne lan? Top top gibi diyor. Ne? Aa. Ben mi yazmışım lan bunu? Yes yes top top skibidi. Gibi gibi. Abi korkuyorum. Allah, kendimden korkmaya başladım. Yani şu Petscope niye atmışım bilmiyorum. Bakalım ne yazmışım. Çok iyi. Ama bu şey yok. Ne bakalım.
Miku Miku Soko Soko. O ne lan? Aa, ha, ha, Kaç tane var? Evet, bu arada eski yeniledi. Şu anda benim olduğum odanın içerisinde şu an bilgisayar yok. Başka bir odaya taşıdı abi. Şey ya, Hello Edition mıydı? Hatırlamıyorum ki. Hello Edition diye bir mod vardı lan. Onda Herobrine böyle şeyler koyuyor muydu ki ya? Aslında direkt onda Herobrine var mıydı? Hello Edition'ı bilen var mı oğlum? DS izliyorsan biliyorsundur Hello Edition'ı ama. Bu arada ismini unuttum ya. Söylerdim, siz oynardınız oğlum.
After the battle,
Bu ne? Oh.
Masterless cattle, overlords hanging by a thread. You do not mess with the Cuphead.
Çok fazla. Backdoor işte. Backdoor taşımış. Bu arada doğrusu cidden bayağı güzel yenilemişler ya. Fuck. The fuck? Esi Sigma Pipa. Demon Slayer izlerken kendimden utanıyordum bu arada ya. Niye bilmiyorum. Aslında utanmama gerek yok. Kendimden korkuyorum. Bu arada şey, Garry's Mod'u biliyor musunuz siz? Arada bir yerde öyle bir tane video gözüm lan. Gözüme çarptı tane. Bu ne lan? Ha ha. Bu hangisi daha iyi ASMR öyle bir videoydu. Ha şu. Buradaki olan şey, bu bizim karakter herkesi öldürüyor, tamam mı? Kismis hariç. Baxi bu ölmedi. Baxi bu zaten farklı bir oyunu var oğlum. Project Playtime diye.
Bunzo Bunny öldü. Orada Nightmare Huggy Wuggy'nin ayakları var bu arada. Nightmare Huggy Wuggy öldü mü onu da bilmiyorum. Yani halüsinasyon o sadece. Catnap öldü. 1006 öldürdü. Küçük Huggy Wuggy'leri biz öldürdük. Tabi yumruk ataraktı. Farklı farklı renkler geliyordu. Yani mesela bir tane borudan mavi geldi. O borunun aynısından tekrardan farklı bir renk geliyor. Dog Day öldü mü bilmiyorum. Mommy Long Legs biz öldürdük. Huggy Wuggy'yi biz öldürdük. PJ Puggy Pillar biz öldürmedik. Kissy Missy ölmedi. Kissy Missy hala yaşıyor. Ama şeydi ya.
I am Jinx.
Ne oldu? Heh, bir iş vardı da şimdi bu arada bildirim sesinden kaçtım. <laughs> Siz duydunuz mu? Neyse, Poppy Playtime Chapter 4'ün sonunda, yani sonundan bir gerisinde Kissy Missy bizi kurtaracaktı. Kolu kopuyordu. Ama öldü mü onu da bilmiyorum şimdi. Yani Poppy de kaçtı. Orospu çocuğu. Üzgünüm. Bunu demek zorundaydım. Ya Poppy bizi sattı. Poppy bize her suçu attı. Biz sadece doktoru öldürmek için çabalıyorduk amına koyayım ya. Her şey. Boxy Boo zaten ölmedi. Onun Project Playtime oyunu var. Sonra da arkadan 1006 bu hikayeyi anladınız mı? Anlamayanı Golden Deagle'ımız. O ne lan? Oha. Oha, çok iyi. Bu ne lan? Kaç oldu bilmiyorum ama. Bu kaçıncı şarkı ben kaç tane şarkı yaptım? Cringe dozu alıyorum şu an. Cringe damarlarım patlayacak birazdan. Korkuyorum. Kendimden utanıyorum ve korkuyorum abi. Ben bugün artık şarkı yapmıyorum. Hayır, şarkı yapmıyorum. Ya da bir şarkıyı farklı bir şeye dönüştürmüyorum. Abi yeter ya. Bu ne ya? Burada ne oluyor bilmiyorum. Az bu otel var ya. O kadar nefes alamıyorum bu arada.
That's true.
Bir an İngilizceye döndüm. Ona yapacak ses bulamamıştım. Oo. Ne? Discord'da gösteriyorum. Evet. Başka neyi bir gösterebilirim yani? Aa, bu ne? İngiliz
Excuse me, English or Spanish? English. Whoever.
Nasıl hatırlıyorum ya? Bazılarını hatırlamıyorum ama. Mesela bak. Bak bak. Şu kırmızılı videoda ne yaşanıyor bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Oo, QR kod var. Okutamam ama. <laughs> Nasıl olur? Güzel video. Bunu ben sanırsam bir keresinde arka planım yapmıştım. Telefon şarjı öyle bitiyordu ki. iPhone sanki. Üzülüm, iPhone'a laf etmem gerekiyordu. Böyle videolar çıkıyor. Güzel.
Bizim gibi olmak için sadece
Hani nanani.
Jujutsu Kaisen animesinin ikinci kostümleri Fortnite'a geldi. Gelin inceleyelim.
Sonunda! Sonunda çocuğu.
İlk kostüm Ryomen Sukuna ve özellikle bahsetmek istediğim bir şey var ki o da etek fiziklerini ne kadar iyi yaptıkları. Ben anime izlemediğim için karakterleri bilmiyorum ama Fortnite kostümleri harbiden iyi yaptığı için ben bile alacağım. Sırada ise Mahito var. Bu karakterin de şöyle bir özelliği var ki kazması kostümle şu şekilde birleşik ve bunu yapan çok az skin var ve bayağı iyi gözüküyor.
Mayto. Oha.
Ayrıca herhangi bir şey almadan önce aşağıdaki kısmı darda yazarak bana ve içeriklerime destek verip devamının gelmesini sağlayabilirsiniz.
Metallica.
Son olarak aralarından en normali Toji Fushiguro.
Bu ne?
Düz erkek kostümleri oynamayı seviyorsanız akabilir ama çok düz olduğu için benim en sevmediğim oldu.
Oo, tamam. Bu kostüm güzel.
Jujutsu Kaisen animesinin ikinci
3, 2.
Erkeğimiz yani. Ne beğendiğimi söylüyorum. Oğlum bunu da mı bile Yaptınız ama. Oğlum, bu adamın şarkısına edit yapacaklarını düşünemedim. Ah, şuradan bir tane halıyı alayım bari de. Aklım yerine gelsin.
Bu sefer uzun bir inceleme yazmak yerine bütün düşüncelerimi tek bir cümleyle özetleyeceğim. Arcane bugüne kadar izlediğim en iyi şeylerden bir tanesiydi.